Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, bakalım kader Koç burcu senin için neler hazırladı. Ve başta bir enerjini bakalım arkadaşlar. Bugün kehanet desteğiyle, melekleri kehanet desteğiyle bu açılım yapacağım. Arkadaşlar biraz bakalım çakralarımıza bakalım. Çakralarla ilgili sıkıntılarınız var mı? Çakralar nedir arkadaşlar? Bu insanda 7 tane çakrası var. Ve bu çakra ne demek? İlahi sistemde aldığımız enerji noktaları. Bu enerji noktaları iyi açık olursa, bol bol oradan enerji alırsak, bol bol ilahi sisteme bu enerji alırsa, bu ne demek? Hayatımızdan mutlu oluruz, sağlıklı oluruz, başarılı oluruz, zengin oluruz ve hayatımız kolay olur. Anladınız mı? Ve bakalım sıkıntı var mı sende çakralara ilgili, yok mu? Bu açılım Koç burcu ve yükselen Koç burcu niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Şu an enerjiye bak, Koç burcunun, beni izleyen Koç burcuların enerjiye bakalım. Sen bir Koç burcu, sen bir sihirbaz ve aynasın. Ben sana öyle bak, birinci enerji, sen kendini, hayatını kendini kuruyorsun bak. Kader sana verdi. Bu <laughs> de ki Koç burcu, kader sana tüm her türlü imkanları verdi. Sağlığı verdi, akıl verdi, bilmiyorum. İlahi sistem işte kader. Her şey var. Yeter ki diyor ki bunları iyi kullanırsa diyor, hayatının kendini amaçlarını bulursun diyor. Bak sen bir sihirbazsın. Sen bir sihirbazsın. Sen bak Koç burcu yeter ki kendini yapabildiklerini, yeteneklerini farkına var ki. Ve bunun farkına varabilmesi için 6. çakra açık olması gerekiyor. 6. çakra bizim arkadaşlar bak, 6. çakra bizim hipofiz bezi üstündeki çakra, bu 3. göz denir. Bu çakra bize ne psikolojimize, aklımıza işaret eder. Ne demek? 6. çakra büyük, açık insanlar, özellikle Koç burcu Koç burcunda açık insanlar. Bunlar ne bu sihirbaz olabilirsin. Ne demek? Bu sihirbaz ne demek? Doktor, büyük bir insan olabilirsin. Bilim insan olabilirsin. İcat yapan, bilimle uğraşan, insanlara faydalı bir işler yapan insan faydalı olabilirsiniz. Koç burcu. Hatta bak sen bir sihirbaz, en büyük bak işini büyük bir uzmanlar olabilirsiniz. Bak özellikle benim genç izleyiciler, Koç burcu izleyenler varsa bunu çok iyi dinleyin. Bu da görüyorum, bu hayatınıza belki önemli bir basamak olabilir. 6. çakra her zaman çok akıllı insanlar olur. Okullarla, derslerde başarılı olur. 6. çakrayı çalışırsa. Ama sihirbaz. 6. çakra açık. İlahi sistem sana bu güçlü bir 6. çakra zaten enerji akışını verdi sana burada. Sadece biz kendimiz bazı yaptıklarımızı bu enerji blokaj ediyoruz. Dediğim gibi 6. çakra akıllı insanlar, mühendisler, doktorlar, ne bileyim bilim adamları olabilir bir insanlar. Çünkü derslerde büyük başarı yakalayabilen bir insanlar. Ve başka ne olabilir bu 6. çakra? Bir şey unuttuysam. Ve bu sorunu yaşa bak 6. çakra mesela çocuğunuz derste başarılıysa ya da siz psikoloji olarak sıkıntılar yaşıyorsanız, panik ataklarınız var, kaygılarınız varsa ve bunları bir türlü tedaviler size fayda vermiyorsa demek ki 6. ve odaklama arkadaşlar, odaklama sorunu yaşıyorsanız Koç burcu, bu 6. çakranızda bir blokajları var demek. Oradan ilahi sistemde bu enerji ya yetersiz akıyor, çünkü mutlaka akması gerekiyor, yetersiz akıyor demek ki. Enerji tam bu çakranı, bu vücudunu ihtiyacı olan bu enerji alamıyorsun. Anladınız mı? Çünkü bu vücut 7 noktadan ilahi sisteminde bir enerji alıyor ve burada 6. çakra Koç burcu için çıkıyor. Diyor ki orada biraz yetersiz enerji aldığı için, bir blokajlar olduğu için blokajları nasıl olduğunu anlaşırız. Dediğim gibi odaklama sorun yaşıyorsunuz. Psikoloji sıkıntılarınız varsa 6. çakra blokajlarınız var. Ve bunları ne yapacaksınız arkadaşlar?
Önce vitamin takviye alması önemli, çok büyük. İyi besleme, vitamin takviye, B12, B vitamin, D vitaminleri, B vitaminleri, bunlar çok önemli. Bak 6. çakrayı çalışması. Çünkü bak 6. çakra arkadaşlar, bütün çakralar ayrıca bizim fiziksel sağlığımızla da etkili. Orada bir dengesizlik olursa mutlaka biz vücudumuzdan bunu hissederiz arkadaşlar. Bunu sağlığınızla bize büyük bir etkisi olur. Ve dediğim gibi ne yapacaksınız? Vitamin takviye ve odaklama antrenmanları yapacaksınız. Bir noktaya bulup oraya 5-10 dakika bakacaksınız. Demek ki bu blokajları bir anda kaldıramazsın arkadaşlar. Bu her şey dediğim gibi bir zaman var. Bir tedavi yapıyorsun. Bu tedavi doktor verdi de tedavi değil mi? Bir gün kalkmıyor arkadaşlar. Bir gün bir şey yaptığını bu sana yaramayacak. Bunu sürekli yapmanız gerekiyor. Sürekli tekrarlayacaksınız. Öyle antrenmanları yapacaksın. Odaklama antrenmanları, vitamin takviye alacaksın. Ve bunu bir zamandan sonra nasıl doktor bize verdiği ilaçlar sabah akşam kullanın diyor. Bu bir ay kullanın diyor ya da ömür boyu kullanın ilaçlar olabilir. İşte böyle antrenmanlar, çünkü sizin ne kadar buradan blokaj olduğunu ben bilemiyorum. Hadi daha gençsiniz. Hani blokajlar belki ciddi değil ama belki uzun zaman psikoloji sorunu yaşıyorsunuz. Uzun zaman bir ilaç kullanıyorsunuz. Ve bunu bir anda kalkmaz arkadaşlar, düzelmez. Bunu şey yapacaksınız. Ve 6. çakra yaşlanınca insanlar dengesiz olur. En çok Alzheimer sorunu yaşayan bir insanlar. Sen bir sihirbazsın, sen bir unutma. Bak şu an ben görüyorum sevgi meleği uzaklaşmak. Bir şey de uzaklaşmaya düşünüyorsun. Uzaklara gitmeye düşünüyorsun Koç burcu. Ve kalbi tutan kadar seni seven bir kişin var. Seni seven bir kişi var. Bu kişinin değerli bil. Ve görüyorum bir şey de bir uzaklara gitmeye düşünüyorsun. Bir şeyi de uzaklaşmak gerekiyor senin. Ya da senin psikoloji bozan durumlar varsa ondan uzaklaşır. Uzaklaş. Şimdi bakalım bu bir enerjiydi arkadaşlar. Şimdi bakalım geleceğine dair. Kader senin için neler hazırladı? Şu an bir 6. çakra. Belki sorun olmayanlar var. Sorun olanlar var. Bak sorunun sebebi, sorununuz varsa o da bir sebebi açıkladım. Öyle bir şeyiniz varsa demek ki oradan bir çalışmanız gerekiyor. Bakalım kader sizin için neler hazırladı.
Kararsızlıklar, zafer. Sen için bir zafer görünüyor. Hayatında bir zafer görünüyor. Sen tekrar bir sihirbaz çıktısın. Sen bak arkadaşlar gerçekten Koç burcu bu da konuşacak çok bir şey yok. Bak istersen hayatından her şeye ulaşırsın. Sana zafer görünüyor, güç, fiziksel olarak güçlü bir insansın. Cesur bir insansın ve öyle olacaksın geleceğinde. Sen bir aslan enerji, bak aslan ateş enerji, sen de hiçbir zaman bu enerji kaybetmiyorsun. Ve sihirbaz ve ayna, sen her zaman hayatında, sen hayatını senin kararların göre şekillenecek, senin verdiği kararlara göre şekillenecek, senin verdiğini yaptığın eylemlere göre hayatın şekillenir, senin söyledikleri sözlerine göre hayatı şekillenir. Onun için arkadaşlar burada güç meleği, bak gücünüzü, güçlü bir insansın, güçlü bir enerjili bir insansın ve bu gücünüzü doğru yönetin arkadaşlar. Kelime gücü, eylem, karar gücü, bunu bak kendiniz için kullan, kendinizle mutluluğu bak. Ve senin için mutlu olup olmamak, hayatını istediğin gibi kurmak yine senin elinde. Unutma. Her şey senin elinde. Ve burada bak geleceğine dair çakraları sen bak bu 6. çakra sorun çözdüğü zaman senin için bak bu kararsızlıklar ortaya kalkacak. Bu kararsızlıkları yine bu 6. çakra kaynaklanıyor. Kararsızlıkları ortaya kalkacak. İstediğin gibi başarıya ulaşacaksın. Bak mücadele ettiğin şeyler için başarıya ulaşacaksın. Hayatında ilgili bir şey için mücadele ediyorsun. Mutlaka bir hedefiniz olmalı arkadaşlar. Çünkü hedefsiz insan amaçsız bir insan arkadaşlar. Yaşınızı başınızı demeyin. Ben yaşlı bir insanım. Ben ne gibi hedefler olabilir? Yine olsun bak. Hedefiniz her zaman olsun. Çünkü bunu hedefiniz olduğu zaman insan daha aktif, daha enerjili ve bir kendinize değerli hissediyor. Çünkü bir şey için diyor ki benim bir amacı var ve bu amacı için ben yaşıyorum. Bunun amacı için ben çabalar gösteriyorum. Ve senin için bir zafer görünüyor, başarı görünüyor. Sen bir iyi bir savaşçısın ve ne için savaşıyorsa bu savaşı kazanacaksın. Komşu olasılığı bak. Sana bak kader, ilahi sistem her zaman sana bir sürü fırsat veriyor. Fırsat bak komşu olasılığı her zaman bir şey beğenmezse bunun ikinci tercihi var. Ama Size öylesine burada doğru, doğru tercih yapmak çok önemli. Bak bu bir yerine sihirbaz. Bak kader sana bütün kapıları açtı. Bak bu kapı bir sürü kapılar. Ama bak bu gereksiz kapılar, ulaşması zor kapılar olur. Ne bileyim bak aydınlık kapılar ve bu kapıları hangi kapılara gireceksin sana karar verme. Kader senin burada yerine karar vermiyor. Sana fırsatlar sunuyor. Evet bu fırsat diyor sana bir şey getirmeyecek. Bu boş fırsat. Bu büyük bir fırsat. Ve sana tercih verdi. Sana akıl kullan diyor. Ve 6. çakra burada sana kartlarımız uyarı verdi değil mi? 6. çakra yüksek tut ki burada doğru kararları, doğru fırsatları yakala hayatında. Anladınız mı? Çünkü psikolojik sorun yaşarsın. Saçma sapan işlerden uğraşırsınız. Boş işlerden uğraşırsınız. Boş insanlardan uğraşırsınız. Ama bak 6. çakra buradan Koç burcu sen büyük bir insan. Senin iki kez sihirbaz ve ayna çıktı. İnanılmaz enerji. Sen büyük bir yerlere gelebilirsin diyor. Sen insanlara faydalı bir insan olabilirsin. Başarılı bir insan olabilirsin. Yeter ki bu 6. çakra açık dur. Boş işlerden uğraşma. 6. çakra dengesi açık olursa nerede boş, nerede gereksiz, nerede senin için önemli bir fırsat bunu görebilirsin. Ve başarılı olursun. Bak senin için zafer, senin için başarı görünüyor. Geleceğine dair başarılar. Evet arkadaşlar çok konuştum, yoruldum. Bu üçüncü video. İnanın ki sizden ricam. Bu yaptığım işlerinize bir değerlendir, bir destek çıkın. Arkadaşlar çünkü inanın ki burada düşünüyorum ki herkese önemli bilgiler veriyorum. Sizin iyiliğiniz için, bu da sizin için çalışıyoruz. Ve sizden bir destek bekliyoruz. Video beğenin, ne bileyim paylaşın, yorumlarınızı yazın. Bu şeyler bak benim için bu bir motivasyon kaynağı oluyor. Hoşça kal.